Süre boyunca düdüğe kadar. Bosu'da dinamik. Hop bir sağ, bir sol. Ready. Ready. Süre boyunca dinamik. Bravo Enes, haydi biraz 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 biraz. Yüksel, kontak. Sağ sol, sağ sol. Ready. Haydi bakalım ters. Evet, canlı kalça aşağıda biraz daha Ahmet. Bravo. Bravo. Direnci hisset. Git kendine. Git kendine. Gayet iyi. Gayet iyi. Bravo. Bravo. Bel lastiği Bosu'ya geçti. Bosu Swiss sola. Swiss sol bel lastiğini. Bravo. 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 Bravo guys. Bravo guys. Bravo.
Şu anda e, Bodrumspor gerçekten de yani e, şey tarihinde ilk defa Galatasaray gibi büyük bir camiayı ağırlayacak burada. Bizim takımımızın motivasyonu gayet güzel. Volkan hocamıza da güveniyoruz. E, çok güzel işleri başaracağını, burada da bir ilki başaracağına inanıyoruz. Seyircilerimize güveniyoruz. Taraftarlarımız bize her türlü desteği veriyor. Tabii yoğun bir ilgi var. E, bu ilgiye de cevap vermeye çalışıyoruz. Gerek e, Galatasaray camiası olsun, gerek futbolcularımız olsun, Galatasaray futbolcuları olsun. En iyi, en iyi şekilde burada inşallah ağırlar yolcu ederiz. Ya biz bunu e, şu anda belirlediğimiz bir fiyatlar değil, bunu sezon başında belirlediğimiz bir fiyattır. Herhangi bir takım için farklı bir şey düşünmüyoruz. Tüm takımlarımız için hemen hemen aynı şeyler geçerlidir. Tabii ki dört büyük takım için ciddi anlamda bir talep olduğu için orası, onlar biraz daha farklı oldu. Bu sadece Galatasaray taraftarı için değildir. Bu bizim kendi taraftarlarımız için de aynı şey uygulanıyor yani. Farklı bir uygulama olmadı.
Bodrum heyecanlı. Galatasaray gibi büyük bir takımın geleceği için. İlk önce bunun heyecanını, hevesini yaşamak lazım. Burada Galatasaray'la oynamak bizim için de çok büyük bir mutluluk. Biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Daha önce de bir tane röportajımda da söyledim. Ee, hani yeneceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız demek ukalalık olur. Ama biz Galatasaray'ın güçlü yanlarını da biliyoruz. Yani zayıf, zayıf yönleri yok mu? Onlar da var. Ona göre bir organizasyon yapmaya çalışacağız. Değerleri zaten finansal anlamda belli. Oyuncuların kapasitesi belli, kalitesi belli. Biz de onlara mücadele ederek puan ya da puanlar alırsak mutlu olacağız. Ee, şu anki gidişatımızdan o soruna da geleyim. Hani herhangi bir sıkıntımız yok. Sadece sıkıntımız şu, yeni geldik.
E, çoğu şeyi değiştiremiyorsunuz. Değiştirirken aksaklıklar yaşayabiliyorsunuz. Ama zamanla ben işte bay haftasından sonraki dönemde daha böyle istediğini bilen, daha az sorun yaşayabilen bir Bodrumspor'u izleyeceğimizi düşünüyorum. Ama bu, bu haftaki maç bizim için tabii ki nasıl söyleyeyim, e, yendiğimiz takdirde ki inşallah yeneceğiz. Hep bunu düşünerek, hayal ederek çalışıyoruz. Yenersek bizim için çok güzel bir duygu olur. E, ben bu duyguyu çok yaşadım. İnşallah oyuncularımla beraber işte dediğin gibi Hatay'da da yaşadık. İnşallah bu sene de Bodrumspor'da yaşayacağız. Allah nasip ederse tabii ki. Ama dediğim gibi gücü ortada, kalitesi ortada. Biz elimizden geldiği kadar mücadele etmeye çalışacağız. Yani aramıza katılacak arkadaşlar olacak. Çünkü yani kadrodan memnun değil misin diye bir soru sorarsan kadrodan memnunum ama kaliteyi biraz daha arttırmamız gerekiyor. Biraz daha mücadele etmek için transfer ihtiyacımızın olduğunu biliyoruz. E, doğru yerlere, doğru tespitlerle doğru oyuncular getireceğiz. Fazla bütçeleri aşmadan Bodrumspor'un duygusuna, ruhuna uygun oyuncular getirerek e, biraz daha e, kadromuzu çoğaltacağız gibi gözüküyor. Benim devre arası değil de sezon sonuna kadar bu sene ligi en iyi şekilde bitirmek istiyorum. Yani en iyi şekilde neden kastım da ligde kalmak. E, ama onun sayısı on üçüncü olmuşum, on beşinci olmuşum, o benim için önemli değil. Yeter ki bu sene ligde kalalım. Seneye daha güzel, daha umutlu, daha mutlu, daha planına belirgin bir Bodrumspor herkes izleyecek.
Ya öncelikle tüm kamuoyunun bildiği gibi hocamız değişti. Ee, onun haricinde e, Volkan hocamızla çalışma şansımız az olmuştu. Bu milli ara bizim için çok iyi oldu. Ee, istediklerini e, bize aktardığında bizim de daha net anlama fırsatımız oldu. Ee, yani evet, Bodrumspor'un e, ilk defa içeride büyük bir takımla oynayacak Bodrumspor. Ee, bizim e, temennimiz bunun e, sadece böyle ilklerle kalmasıyla sınırlı değil. Bodrumspor'un bunu sürekli devamlı hale getirip Süper Lig'de çok e, kalıcı olup sürekli bu maçları oynaması. E, ya çalışmalara da gelirsek elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Volkan Hoca'nın dediklerini e, uygulamaya çalışıyoruz ve e, uyguladığımızda da ne sonuçlar alacağımızı gördüğümüz için e, yüzde yüz inanıyoruz. Çok iyi hazırlanıyoruz Galatasaray maçına da. E, kesinlikle galip gelmek istiyoruz.
We know that there is a lot of quality on every position. I play against them, so I know how uh, tough it is to play against. Uh, but uh, we are excited. Uh, we are looking forward to this game, especially in front of our fans in our stadium. And uh, I believe we, we will use also the, the, the our, our home conditions, uh, uh, which will lead in the end uh, at some points.
Ee, ya dediğiniz gibi ben de Galatasaray'a karşı e, daha önce oynadım. Onların nasıl kaliteli oyuncu olduklarını biliyorum. Ee, her pozisyonda kaliteli ayaklara sahipler. Bizim için zor ma- bir maç olacağını biliyoruz. Ama sizin de dediğiniz gibi e, stadyumun atmosferini e, kullanmaya çalışacağız. Kendi kurallarımızı aslında avantaja çevirip e, puanlar almaya çalışacağız.
Yeah, they, they are Um, of course, they have they have better results from <laughs> from it comparing with uh, with our results from uh, last couple of games. Um, but uh, maybe it's a time to break it, and I believe it. I I, I, I believe also the my te-, my teammates believe it, and uh, we will do maximum. Uh, I mean our best to, to, to be successful in this game and uh, to satisfy our, our uh, Bodrum people.
Hı hı. Yani dediğiniz gibi son haftalara özellikle baktığımız zaman e, sonuçlar anlamında Galatasaray'ımızdan daha iyi olduğunu görüyoruz. Ama bu da bir kırılma olabilir aslında. Ben takım arkadaşlarıma güveniyorum, ekibimize güveniyorum. E, Bodrum halkına iyi bir sonuç alabileceğimizi düşünüyorum.
Canlı kalça aşağıda biraz Ahmet. Bravo. Bravo. Direnci hisset. Direnci hisset. Bravo Puşki. Bravo kaptan. Devam. Sonuna kadar it kendini. İt kendini. İt kendini. Gayet iyi. Gayet iyi. Bravo size. Bravo size. Bravo. Ben lastiği. Devam et. Devam et. Bravo. Gayet iyi. Gayet iyi. İleri geri, ileri geri. Geri gel, öne gel. Geri gel, öne gel. Haydi. Haydi süre boyunca devam. Süre boyunca devam. Bravo. Bravo. İlk kendin, ilk kendin. Haydi canlı, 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 canlı. Kaldır. Kalça yukarıda. Kalça yukarıda. Devam. Devam et. Devam et. Devam et. Bravo. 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 Bravo guys. Bravo guys. Bravo.